Buz gibi keskin rüzgar iliklerine işliyordu. Büyük bir A V M'nin girişindeki buzlu bankta büzülmüş, Elif yedi yaşındaki oğlu Can'ı acımasız esintilerden korumaya çalışıyordu. Can dizlerini göğsüne çekmiş titriyordu. Dudakları morarmıştı. Gözlerinde umutsuzluk ve dayanılmaz bir utanç vardı. Ağır poşetlerle telaşla geçenlerin her bakışı yoksulluklarını hatırlatan bir iğne gibi batıyordu. Mucizeler yaratabilen ellere sahip ancak ruhunda yalnız bir gezgin olan Cerrah Demir durdu. Soluk Nisan güneşinin altında parıldayan kusursuz siyah S U V'si bu umutsuzluk diyarında uzay gemisi gibi duruyordu. otuz beş yaşındaydı ve hayatı düzenli, konforlu, neredeyse sterildi. Ama profesyonelliğin cilalı zırhını delip geçen başka bir şey vardı. Keskin, beklenmedik bir şefkat dürtüsü. Donuyorlardı. İhtiyaçları ortadaydı. Adeta elle tutulur gibiydi. Affedersiniz, bir sorun mu var? Demir'in sesi alışılmadık derecede yumuşak ve ilgiliydi. Elif sadece başını salladı, gözleri donuktu. Gurur muydu, yoksa bitkinlik mi? Birdenbire Demir'in aklına geldi. Zaten bir yardımcıya ihtiyacı vardı. Neden hem yardım edip hem de kendi işini halletmesin? Benim adım Demir. Bir ev yardımcısı arıyorum. Yatılı. Bu ciddi bir teklif. Buz maskesinin ardındaki güvensizliğini adeta görüyordu. Gerçekten yardıma ihtiyacım var ve iyi öderim. Birkaç saniye süren dayanılmaz tereddütten sonra içindeki şüpheler onu tuzaklardan ve tehlikelerden sakınması için bağırırken Elif köşeye sıkışmış bir hayvan gibi bu kurtuluş dalına sarıldı. Ben Elif, bu da, bu Can. Sözlerinde kırık bir umut vardı. Arabaya doğru ilerlerken en küçük detayları fark etmek için eğitilmiş olan Demir, Can'ın zar zor fark edilen topallığını fark etti. O, bisikletten düştü, diye fısıldadı Elif onun bakışını yakalayarak. Ameliyat için para yok, babası. Bu soru sorulmadan havada asılı kaldı ama hissedilmişti. Elif kendisi cevapladı, sesi daha boğuk çıkıyordu. Babası yok, köyden geldik, orada hiçbir şey yoktu. Demir anlayışla başını salladı. Dünya kadar eski umutsuzluğun hikayesi. Kendi geçmişi farklı bir kumaştan dokunmuş olsa da özünde benzerdi, yalnızlık. Anne babası tıp dünyasının yıldızları sürekli kariyerlerine dalmıştı. O, yalnızca onların yokluğunun yankısıyla çevrili, ilgisiz bir büyükannenin gözetiminde büyüdü.
Büyükanne ona hayatta kalmayı, kendi kendine yetmeyi öğretmişti ama teselli etmemişti. Karakteri böyle şekillendi. Bağımsız, başarılı ama derin bağlardan içsel olarak kopuk. Romantizmleri anlıktı, bağlanmaktan uzaktı, adeta önceden belirlenmiş ritüeller gibiydi. Yedi yıl önce kasvetli bir Ekim ayında macera arzusu Demir'i bir yerleşimin yakınındaki göle sürükledi. Teknesi su aldı ve iliklerine kadar ıslanmış halde zorlukla kıyıya ulaştı. Tek isteği ısınmaktı. Rastgele ilk kapıyı çaldı. yirmi yaşlarında deniz mavisi gözlü kırılgan bir kız açtı. Adı Defne'ydi. Tereddüt etmeden içeri aldı, sıcak çay ikram etti. Evi gergin bir sessizlik içindeydi. Üvey babası alkolik bir canavardı. Kız kardeşi gitmişti. O, bu karanlıkta parıldayan yalnız bir ışıktı. O gece bedenleri birbirinde teselli buldu, anlık bir unutuş yaşadılar. Şafakta üvey baba göründü ve Demir bir hayalet gibi ortadan kayboldu. Geride asla gerçekleşmeyen sözler bırakarak. Kendini hislerin söndüğüne, mesafenin romantizmi bitirdiğine ikna etti. Ama bu özgür hayatını üzerine kurduğu bir yalandı. Şimdi ise evde Elif görevlerini kusursuzca yerine getiriyordu. Can ise daha önce hiç görmediği oyuncakların ve sıcaklığın tadını çıkarıyordu. Demir alışılmış ritmine devam etti. İş, randevular, spor. Elif ile ilişkileri tuhaf, rahat bir uyum kazanmıştı. Çok konuşuyorlardı ama Elif kapalı bir kitaptı. Özellikle Can ve babası söz konusu olduğunda. Sadece bisikletten düştü, tekrarladığı tek şey buydu. Bir gün yorucu bir ameliyattan sonra telefon çaldı. Eski sınıf arkadaşı Koray'dı. Demir, birader, iki hafta sonra mezunlar buluşması var. Herkes eşleriyle gelecek. Sen ne durumdasın? Yanında biri var mı? Ve Demir nedenini bilmeden patlattı. Tabii ki benim harika bir karım var. Lanet olsun. Bunu neden söyledi? Gösteriş yapmak istedi ama ne karısı vardı ne de bu rol için uygun biri. Aklından sayısız sevgilisini geçirdi. Hepsini eledi. Herhangi biri bu fırsatı kaçırmazdı. İşte o zaman Elif'i düşündü. Mükemmel, mütevazı, doğal ama inanılmaz bir potansiyeli vardı. Birkaç şık elbise, en iyi kuaförler ve makyözler o bir elmas gibi parlayacaktı. Devamını istemeyecek, fazla soru sormayacaktı. Elif, seninle konuşmam gerekiyor, dedi eve girerken. Elif irkildi, yüzünde işini kaybetme korkusu belirdi. Bir sorun mu var, Demir? Ofiste. Gerginlikten titreyerek koltuğun ucuna oturdu. Sana tuhaf bir teklifim var. İki hafta sonra mezunlar buluşması var. Bana bir eşlikçi lazım. Karım gibi davranacak biri. Şok.
Elif'in hissettiği tam olarak buydu. Bu başarılı, kendine yeten adam bekar olmasından mı utanıyordu? Peki ya Can diye ağzından kaçırdı. Bu sadece zaman kazanmak için bir bahaneydi. Can evde kalacak, o artık büyük bir çocuk. Sen ise biraz hava alırsın, iyi bir ödeme alırsın. O insanları bir daha görmeyeceksin. Demir'in sesi ikna ediciydi ve Elif dişlerini sıkarak kabul etti. Ertesi gün Demir ona gece mavisi, akışkan, pırıltılı bir elbise getirdi. Baş döndürücü topuklu ayakkabılar. Elif bu ihtişamı denediğinde Demir nefesi kesilmiş halde dona kaldı. Bu gerçekten ben miyim diye fısıldadı Elif aynaya bakarak. Bu sadece başlangıçtı. En iyi güzellik salonu, kuaför, makyöz, manikürcü hazır olduğunda güzellik uzmanı Demir bile şaşkına dönmüştü. Yüksek, sofistike bir saç modeli, porselen cildini vurgulayan narin makyaj. Göz kamaştırıcıydı. Birkaç hafta önce tanıştığı o kızdan tamamen farklıydı. Mezuniyet akşamında tüm gözler ondaydı. Hayranlık fısıltıları, kadınların kıskançlığı. Elif başlangıçta yerin dibine girmek istedi. Ama sonra garip tatlı bir keyif hissetti. O basit bir yardımcı ortalığı kasıp kavuruyordu. Demir ile dans etti ve kusursuz bir çift gibi görünüyorlardı. Bu akşam onun için bir peri masalı oldu. Okul turu sırasında anı panosunun yanından geçerken Elif dona kaldı. Siyah çerçeveli, siyah beyaz bir fotoğrafta Defne gülümsüyordu. Ablası, Elif'i bir titreme aldı. Hıçkırmaya başladı, gözyaşlarını durduramıyordu. "Elif ne oldu?" diye endişeyle sordu Demir, onu kenara çekerek. "Defne, o benim ablam," diye zorlukla fısıldadı Elif ve sözler patlayan bir baraj gibi aktı. Burada kısa bir süre okudu. Annem öldü. Üvey, babamızın yanına taşındık, o içiyordu. Defne hamile kaldı. Çocuk onu terk etti. Doğum sırasında öldü. Altı yıl önce. Can, o onun oğlu. Üvey, babadan kaçtık, tamamen çıldırmıştı. Demir anı panosundaki Defne'nin fotoğrafına baktı. Aynı turkuaz gözler, aynı bakış. Dünyası başına yıkıldı. O, işte o kızdı. Zorlukla ayakta durabildi. Can, onun oğlu. Arabayı zorlukla kullanıyordu. Ona söylemeliydi. "Elif, sana bir şey anlatmam gerekiyor," dedi Demir, sesi boğuk çıkıyordu. "Belki benden nefret edeceksin." Tüm iradesini toplayarak o geceki tüm kirli gerçeği, nasıl kaçtığını, hiçbir şey bilmediğini kelime kelime anlattı. Elif sessizce dinledi, yüzü solgundu, yanaklarından yaşlar akıyordu.
Durmadan konuştu, olmayan tek bir gerekçe bulmaya çalışıyordu. Aynı okulda okuduklarını nasıl anlamazdı? Ama Defne sadece birkaç yıl okumuştu ve o zaman onun yaşını bilmiyordu. Elif geldik dedi nihayet. Rüyadaymış gibi arabadan çıktı, evde Can uyuyordu. Odalarına dağıldılar ama uyku tutmuyordu. Elif mutfağa indi. Demir konyak şişesine bakarak oturuyordu. İçer misin diye sordu. Normalde alkole mesafeli olan Elif başını salladı. Çok fazla duygu vardı. Hiçbir şey söylemedin diye fısıldadı Demir. Beni yargılıyor musun? Elif iç geçirdi. Kimim ki ben seni yargılayayım? Görüyorsun ki ne hissettiğimi kendim de bilmiyorum. Ama yargılayamam. Gençtiniz. Kalp ferman dinlemez ve onunla kalsaydım bile bu onun hayatının garantisi olmazdı. Ailem doktor, ona yardım bulabilirdik diye çaresizce itiraz etti Demir. Ama ben hamile olduğunu bilmiyordum. İşte görüyorsunuz, Elif hafifçe gülümsedi. Size söylememiş, onu suçlamıyorum. Ama sizi de değil, sadece yaşandı. Teşekkür ederim diye fısıldadı Demir, gözleri dolmuştu. Bu benim için çok önemli. Bir saat daha konuştular ve Demir bu kadar çabuk affedildiğine inanamıyordu. Yanına oturdu, onu kucakladı. Elif diye fısıldadı ve dudakları buluştu. Sonrası sisliydi. Sanki onları marketin önünde bir araya getiren aynı güç alıp yatak odasına taşımıştı. Sabah Elif şaşkınlık içinde uyandı. Tanrım, ne yaptım? Herhalde kolay lokma olduğumu düşünecek. Korku onu dürtüyordu. Eşyalarını toplamaya başladı. Yeniden doğmuş gibi hisseden Demir uyandı, onu gördü. Elif, ne yapıyorsun? Şaşırmıştı. Biz yapmamalıydık. Ah Elif diye bağırdı Demir. Parmaklarını saçlarının arasından geçirdi. Yapmalıydık, yapmamalıydık. Artık önemi yok. Oldu bitti ve senin hafif meşrep olduğunu düşünmüyorum. Erkeklerin işi kolay tabii diye karşı çıktı. Geldi, gördü, fethetti. Demir tartışmanın boşuna olduğunu anladı. Tamam, öyle olsun. Ama Can ne olacak? Çocuğun ameliyata ihtiyacı var. Ona yardım etmeliyim. Artık iki kat daha fazla. Ona baktı. Yani Elif boş ver saçmalıkları. Bunu unutacağız ve işbirliğimize devam edeceğiz. Anlaştık mı? Elif başını salladı. Anlaştık. Odadan çıktı. Elif yatağa çöktü. Bu durum hiç hoşuna gitmemişti. Onun dokunuşunu mu unutacaktı? O dudakları mı? Ama Can'ı düşünmek zorundaydı. Can'ın ameliyatı muazzam para tuttu. Para önemli değil diye elini savurdu Demir başhekime. Hiçbir şeyden kaçınmam. D N A testini zaten yaptırmıştı. Can onun oğluydu. Birkaç gün sonra Mutlu Demir Elif'e haber verdi.
Harika haberlerim var. Can ameliyat olacak. Çok teşekkür ederim Demir, diye bağırdı. Gözleri yaşlarla dolmuştu. Demir mi? Diye kendi kendine mırıldandı ofise çıkarken. Onunla bir gece geçirdim ve hala bana Demir diyor. İşine odaklanamıyordu. Gözlerinin önünde onun narin bedeni, vişne dudakları vardı. Tavsiyeye ihtiyacı vardı. Arkadaşı ve sınıf arkadaşı Murat'a gitti. Murat, aksine Deniz'le mutlu bir evlilik yaşıyordu. Demir bir zamanlar Deniz'i sıradan bulmuştu ama zamanla o çiçek açmış, gerçek bir güzel olmuştu ve Demir, Murat'ın sadece dış görünüşünü değil, onun ruhunu nasıl gördüğüne hayran kalmıştı. Hep senin peşinden geçmişinle ilgili bir şeyler sezdim diye gülümsedi Murat. Sen benim kahinimsin diye burukça gülümsedi Demir. Murat haklı dedi Deniz. Sende her zaman gizemli bir şeyler vardı. Ama şimdi Demir şunu yap. Eve giderken en güzel buketi al ve Elif'e aşkını itiraf et. Ne olursa olsun biz kadınlar kararlı erkekleri severiz. O da öyle yaptı. Demir eve geldiğinde Elif kiminle akşam geçirdiğini merak ederek bir kıskançlık sancısı hissetti. Ona lüks bir egzotik çiçek sepeti verdiğinde ne kadar şaşırdı. Neden diye sordu. Sadece öyle diye gülümsedi Demir. Elif, seni seviyorum ve seninle olmak istiyorum. Eğer karşılık vermeye hazır değilsen beklerim. Ne kadar sürerse sürsün. Sessizlik çöktü. Demir bekledi. Sonunda Elif gülümsedi. Peki neden bekleyerek zaman kaybedelim ki? Ertesi gün Can'ı kliniğe hazırlıyorlardı. Seni muayene edecekler, sonra bacağını düzeltecekler diye açıkladı Elif. Canım acımaz mı diye korkarak sordu küçük çocuk. Hayır, sana bir iğne yapacaklar. Hiçbir şey hissetmeyeceksin. Sonra uyanacaksın ve bacağın yepyeni gibi olacak diye sakinleştirdi Demir. Harika, beni ziyarete gelecek misiniz? Tabii ki, tatlım diye cevapladı Elif. Seni sık sık ziyaret edeceğiz. Elif klinikten çıktı, ruhu şarkı söylüyordu. Başlangıçta yabancı gelen şehir şimdi sıcak ve canlı görünüyordu. Değişim istiyordu. Bir kuaför dükkanı gördü ve bir dürtüyle içeri girdi. Yeni küt kesim saçları ve hafif makyajla dönüşmüş yansımasına bakarken kuaför kurnazca sordu. Herhalde aşık oldunuz, sırılsıklam diye itiraf etti Elif gülümseyerek. Artık ezilmiş bekar anne değildi, kendine güvenen bir kadındı. Hanımefendi, adresi karıştırmadınız değil mi? Diye şakayla sordu Demir. Elif eve yeni ipek sabahlığıyla girdiğinde onu açıkça hayranlıkla izliyordu. Saçını mı değiştirdin? Harika, tam zamanında. Bugün çok iyi insanlara gidiyoruz. Beni arkadaşlarınla mı tanıştırmak istiyorsun?
Elif hoş bir sürpriz yaşadı. Sen benim sevdiğim kadınsın ve herkesin bunu bilmesini istiyorum. Can'ın işi bittiğinde seni ailemle de tanıştıracağım. Onlar harika insanlar. İlişkileri hızla gelişiyordu. Bu bazen Elif'i korkutuyordu. Kız kardeşinin anısına ihanet ettiğinden endişeleniyordu. Ama Can'a gerçek bir baba, ona da bu eşsiz mutluluğu veren Demir değil miydi? Tüm düşüncelerin yüzünden okunuyor diye güldü Demir. Herhalde ailemin seni sevmeyeceğini düşünüyorsun. Onlara zaten her şeyi anlattım. Murat ve Deniz Elif'ten çok memnun kalmışlardı. İşte buna kadın derim diye onaylayarak söyledi Murat. Sakın elinden kaçırma. Kendim anlamıyor muyum sanıyorsun diye mutlu bir gülümsemeyle gülümsedi Demir. Elif, Demir'in tanıştığım kadınları arasında en çok konuşmak istediğim sensin diye itiraf etti Deniz. O ne biçim çevreymiş öyle. Gelecek vadeden damat kapma hayali kuran süslü tipler. Sen harikasın, doğal. Gerçekten arkadaşım olmanı istiyorum. Can iyileşiyordu. Demir ona bizzat masaj yaptı. Elif onu odalarda ve dışarıda gezdirdi. Bir ay sonra Can desteksiz yürüyebiliyordu. Başardık diye hep birlikte sevinçle bağırdılar. Demir ilk ciddi zaferi kutlamak için şampanya ve Can için sütlü milkshake aldı. Mezarlıkta bir karganın sesinden başka hiç ses yoktu. Bakımsız bir mezarın başında durdular. Küçük oval bir fotoğraftan onlara güler yüzlü Defne bakıyordu. "Merhaba Defne," diye sessizce söyledi Elif. "Görüyorsun ya ablacığım, hayat nasıl değişti. Umarım bana kırgın değilsin." Demir düşündü. Defne, neden bana hiçbir şey söylemedin? Gururlu muydu acaba? Can, küçük ama çok zeki, sordu. Bu benim teyzem mi? Elif gözyaşları içinde başını salladı. Hayır canım, bu senin gerçek annen. Seni o doğurdu. Sonra vefat etti. Ben de seni yanıma aldım. Ama ben küçüktüm, tek başıma yaşayamazdım, diye onayladı Can. Babası hakkında soru sormadı. Elif henüz zamanı olmadığını biliyordu. Bir hafta sonra Demir, Elif ve Can'ı ailesinin yanına götürdü. Ayşe Hanım ve Ahmet Bey. Onlar sadece bir gelin ve çocuk değil, torunlarını ve onu yetiştiren kadını bekliyorlardı. Masa yemekle doluydu. Annem döktürmüş diye bağırdı Demir, Ayşe Hanım'a buketi verirken. Ah oğlum, her zaman kadınları memnun etmeyi bilmişsindir. Şimdi anne, sadece ikisini memnun ediyorum. Seni ve Elif'i. Ha, hayır, bir de Deniz'i. Ama o başka. Elif kendini rahat hissetti. Tüm korkuları dağılmıştı. Kısa bir dikkatinizi rica ediyorum, dedi Demir, masadan kalkarak. Elif'in yanına gitti. Tek dizinin üzerine çöktü. Elif, benimle evlenir misin? Seni ömrüm boyunca seveceğime ve dünyanın en iyi erkeği olacağıma söz veriyorum. Evet, diye fısıldadı.
Tabii ki, evet. Bir ay sonra nikah dairesindeydiler. Sizi karı koca ilan ediyorum diye törenle söyledi memur. Çift yüzüklerini taktı ve ilk evlilik öpücüğünü verdiler. Mutluluklar dilerim sevgili yavrularım diye duygulu bir sesle söyledi Ayşe Hanım. Ne güzellik kaptı be diye onaylayarak bağırdı Ahmet Bey. Ne kadar güzelsiniz diye hayranlıkla söyledi Deniz. Murat arkadaşına sarıldı ve Elif'in elini öptü. Tebrikler. Onları restorana götüren limuzinde Can ilan etti. Büyüyünce Ela ile evleneceğim. Ama henüz resmi teklif yapmadım diye önemli önemli ekledi. Sağlam argüman diye özetledi Demir. Paris'te balayı. Gerçeğe dönüşen bir hayal. Can büyükanne ve büyük babayla kaldı. Düğünden birkaç gün önce Demir ve Elif Can'a gerçeği anlatmaya karar verdiler. Elif ona manikür yaparken Demir balıkçılık kataloğunu incelerken Can sordu. Demir amca artık babam mı olacak? Demir kataloğu bir kenara koydu. Can, gel buraya lütfen. Seninle erkek erkeğe konuşmam lazım. Çocuk yetişkin gibi cevapladı. Dinliyorum. Baban olmayacağım diye iç geçirdi Demir. Ben zaten senin öz babanım. Hikayeyi elinden geldiğince anlattı. Yani annemle aşk yaşayıp sonra onu filmlerdeki gibi terk ettin öyle mi diye sertçe sordu Can. Öyle de diyebiliriz diye başını salladı Demir. Ayrılmıştık ve senden haberim yoktu. Kendi kendine bahaneler bulmasına içinden yüzünü buruşturdu. Ama küçük çocuk zaten ona sarılıyordu. Sorun değil baba. Can ilk günden sevdiği öz, büyükanne ve büyük babasıyla kalacağını biliyordu. Yeni evliler hafif bir kalple Paris'e uçtular. İtiraf etmesi utanç verici diye fısıldadı Elif kocasına gülümseyerek ama daha önce hiç uçağa binmedim. Benimle bu can sıkıcı eksiği kesinlikle telafi edeceksin diye gülümsedi Demir. Tüm indirimleri gezdiler. O kadar çok kıyafet aldılar ki tüm şehri giydirebilirlerdi. Ama sevdiklerini giydirmeyi planlıyorlardı. Biraz solgun görünüyorsun diye fark etti Deniz. Evet, bugün kendimi pek iyi hissetmiyorum diye cevapladı Elif. Midem bulanıyor. İçimden bir ses saat farkının bununla alakası olmadığını söylüyor diye kurnazca gülümsedi Deniz. Elif bir eczaneye uğradı. Hamilelik testi pozitifti. Demir tarifsiz bir mutluluk duyuyordu. Bir Eylül sabahı Can'ı birinci sınıfa götürdüler. Ultrason bir kızları olacağını gösterdi. Can kız kardeşine Ece adını vermeyi önerdi ve müstakbel anne babası bu fikri çok sevdi. Hazır torun sahibi olan büyük anne ve büyük baba şimdi iki kat mutluydu. Evde babanla torun beklemeyi umut etmiyorduk bile diye bağırdı Ayşe Hanım. Murat ve Deniz de arkadaşlarının örneğinden ilham alarak ailelerine yeni bir üye katmayı düşünüyorlardı. Beni geçtin Demir diye güldü Murat.
Ben kendimi daha tecrübeli baba sanıyordum. Meğer onun oğlu bizim Ela'dan büyükmüş. Şimdi bir de ikinciyi bekliyorlar. Sessizce kıskan. Can birinci sınıfta severek öğreniyor, beden eğitimini çok sevmişti. Demir ve Elif ikinci kez anne baba olmaya hazırlanıyor, o mutlu güne kadar günleri sayıyorlar. Kalpleri sevgi ve parlak bir geleceğin beklentisiyle dolu.